Fakat dikkat ettin mi? Bu kusursuz hikaye kusurlu bir kova sayesinde anlatılıp duruyor ve yaşamaya devam ediyor. Sağlam kovanın iyi bir hikayesi yok. Bu yüzden yaşamıyor aslında. Kimse hatırlamıyor onu. Kimse sormuyor ne yaptığını. Senin de aklına bile gelmedi değil mi sağlam kovaya ne oldu? Ama kusurlu kovanın bir hikayesi var. Onun hikayesini ölümsüzleştiren, güzelleştiren, evrenselleştiren nedir? Kusurudur. Unutma ki hikayesi olanlar yaşar sadece. Kusursuz olanlar değil. Her zaman söylerim. Yine söyleyeceğim. İyi bir hikayen olsun yol arkadaşım. İyi bir hikaye kusursuz bir CV'den daha mutlu, daha bereketli, daha sağlıklı bir hayat vaat eder. Dünyada kusursuz iki insan vardır. Biri ölmüştür, diğeri de doğmamıştır. Çin atasözü. Kusurlarımızı sevmemiz gerektiğini, kusurlarımızla barışmanın bizi daha iyi hissettireceğini söylemiyorum. Kusurun göremediğimiz bir hikaye içerdiğini hatırlatıyorum sadece. Sanat eğitimi profesörü Ken Robertson'un Okullar Yaratıcılığı Öldürüyor başlıklı TED konuşmasını izlediğimde bu konunun önemini bir kez daha hatırladım. Özellikle de anlattığı küçük bir kızın hikayesinden. 1930'lu yıllarda bir aile okulda sorun çıkaran kızlarıyla ilgili bir şikayet mektubu alıyorlar. Okul yönetimi küçük kızın dersleri dinlemediğini, çok hareketli olduğunu, herkesi rahatsız ettiğini, ödevlerini geç getirdiğini, uyumsuz bir öğrencilik hayatı sürdüğünü, dolayısıyla bu şartlarda okula devam etmesinin mümkün olmayacağını bildiriyor aileye. Ve muhtemelen kızınızda öğrenme zorluğu var yazıyor. Küçük kızın annesi çok üzülüyor duruma. O yıllarda psikoloji, terapi, pedagoji alanlarında yüksek bir gelişimden söz edemeyiz tabii ki. Doğal olarak anne ne yapacağını bilmiyor önceleri. Sonra bir uzman buluyor ve kızını götürüyor ona. Anne kızının yanında okuldaki şikayetlerin hepsini bir bir sıralıyor uzmana. Problemi anlatıyor ve yardım istiyor. Bunun bir tedavisi olmalı.
Uzman küçük kızın kulağına eğilerek şimdi annesiyle birlikte dışarı çıkacaklarını, biraz konuşup hemen geri döneceklerini, kendisinin de odada beklemesini rica ediyor. Tamam, diyor küçük kız. Uzman dışarı çıkmadan evvel masadaki radyonun düğmesine basıyor. Hoş bir şarkı çalmaya başlıyor bu sırada. Anneyi alıp dışarı çıkan uzman küçük kızı cam mekandan izlemesini istiyor annesinden. Küçük kız sandalyeden kalkmış hemen şarkıya eşlik edip dans ediyor. Kızınıza iyi bakın, diyor uzman. Onun bir kusuru yok. Çocuk hasta değil. Sadece müthiş bir kulağı var ve dans etmek istiyor. Küçük kızı günümüzde seansa almış olsalardı muhtemelen hiperaktivesi olduğu söylenecekti. Kusur gibi görünen ama aslında kusur olmayan bir durum. O günden sonra kızını bir dans okuluna yazdırıyor anne. Royal Ballet Okulu'na. Sonra o kız ne mi oluyor? Dünyanın en meşhur müzikallerinin koreografı oluyor. Meşhur Cats müzikalı ve Phantom of Opera'nın koreograflarını yapan kadın oluyor. İsmi Gillian Lynne. Öğrenme zorluğu yaşadığı için okuldan atılan, yazık ki bir geleceği olmayacağı düşünülen, umutsuz bir vaka olarak bakılan, düzenli bir maaşı, düzenli bir hayatı olmayacağı düşünülen o kız, dünyanın en meşhur ve en çok kazananlarından biri oluyor. Kusur gören gözler, kendi içlerindeki uçurumlarla yüzleşmeye cesaret edemeyen, güvenli limanlardan uzaklaşma cesareti olmayan, korkak, içe kapanık, katı, kuralcı, yaptırımcı, baskıcı, yaralı ve travmatik kişilerin gözleridir ki, içinde yaşadığımız sistem de tam olarak böyle. Yaşadığımız çağın bir takım kriterleri var ve bu kriterlerin dışındaki her şey onlar açısından bir kusur. Bu meseleyi çok önemsiyorum çünkü tasavvufta da kusur meselesine değinilir. Mevlana kusur gören gözlere dikkat çekmekle birlikte Sems de kusur görmenin ve kusur bulmanın insanın kendine ayna tutmasıyla ilgili olduğu üzerinde durur. Dışarıda bir kusur görmek, bir kusur görüyor olmak, kendinde var olanı başkasında bulmaktan başka bir şey değildir.
Dolayısıyla kimi neden kusurlu, eksik buluyorsan, kimde neyi ne şekilde yeriyorsan, eleştiriyorsan, noksan ve hatalı buluyorsan kendi eksik parçanı yeriyorsundur. Kendindeki noksana öfkelisindir. Kendinde kusur diye gördüğün şeyi eleştiriyorsundur. Yani kusur meselesine kendin üzerinden bakabiliyor olman çok önemli bir farkındalığa yol açacaktır ki Sems de tam olarak bunu sağlık verir. Kusurlu insanların kusurlarını görmeyin, kapatın. Kibrinden söz etmez. Son olarak konuyla ilgili bir hikaye daha anlatmak isterim. Bir gün bir grup kurbağa yarışa katılmışlar. Yüksek bir duvarı aşıp geçeceklermiş. Sayısız kurbağa duvar yarışını izlemek için toplanmışlar bir araya. Duvar öyle yüksekmiş ki izleyiciler hiçbirinin bu yarışı kazanacağına inanmamış ve başlamışlar bir ağızdan bağırmaya. Başaramayacaksınız, imkansız. Sahiden de kurbağalar birer ikişer düşmeye başlamışlar duvardan. Ne kadar tırmansalar da bir yerden sonra iniveriyorlarmış aşağı. Yarışçıların sayı iyice azalmış. İzleyici hala bağırıyor. Başaramazsınız, imkansız. Sonra bir de bakmışlar ki bir kurbağa devam ediyor yukarı. Düşmeden aşıyor duvarı ve kazanıyor yarışı. Herkes hayretler içinde. Merak edip sorurlar, hemen koşarlar yanına. Nasıl başardın? Duvar çok dik, başarman imkansızdı. Yarışı kazanan kurbağa boş gözlerle bakmış yüzlerine. Ne dediklerini anlamamış. O an fark etmişler ki şampiyon kurbağa aslında sağırmış. İşitmeyen kulağı sayesinde kalbine imkansızlığın zehri bulaşmadığından başkalarının başaramayacağını düşündüğü şeyi başarmış işte. Unutma yol arkadaşım. Kusursuz olmaya çalışırken herkes gibi olmaya başlarsın. Aynılaşırsın. Kusursuz bir tek tipleşmenin parçası olursun. Diğerlerine ise ona dönüşürsün. Özgünlüğün, nevi şahsına münhasırlığın, otantikliğin çürür, yok olur. Günümüzdeki kusursuz güzellik algısı bile manipülasyondur. Kusursuzluk çabasıyla yaratılan travmaların, mutsuzlukların, psikolojik yıkımların farkında ol.